Şimdi SPK'dan tamam eşit dağıtım yeni bir halka arz onayı geldi. Güzel. Küçük bir tahta olması güzel. 17 TL fiyattan Durukan Şekerleme gelecek hafta itibariyle talep toplaması yapılacaktır arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda taslak izahnamesi bundan 1,5 yıl önce paylaşılmış. SPK'ya başvuru yapılmış. O gün bugün herhangi bir kıpırdama olmamış. Zaten biz de daha önce pek paylaşmamışız. Biz de şaşırdık görür görmez. Şimdi şöyle baktığımızda tamam eşit dağıtım güzel. Küçük bir tahta olması güzel ama borçluluk durumu var. Ortak satışı var. Gelen paranın bir miktarını borca aktaracaklar. 42,5 milyon lot Deniz Yatırım Konsorsiyum lideri taslak izahname bilgisine göre 17 TL fiyattan 722 milyon 500 bin TL'lik bir halka arz. T1, T2 bakiye kullanılabiliyor tamam eşit dağıtım olduğu için. Şimdi bakın şurada hoca ile borsa şeyi de paylaşmış. Parayı nerede kullanacaklar? %45'i işletme sermayesi, %40'ı üretim kapasitesinin arttırılması, ilave makine yatırımları, çatı GES sistemleri ve %35 ile 25 arasında finansal borç var. Dediğimiz gibi 200 milyon TL falan. Şimdi arkadaşlar tamam eşit dağıtım olduğu için şimdiden belli kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtılır. Son halka arzımız Cem Zeytin'e 450 bin kadar kişi katılmıştı. Düşmüştü. Niye? İşte Garanti Bankası katılmadı, Yapı Kredi Bankası katılmadı. Bir de onda da borçluluk durumu vardı. Biraz sanki böyle çatırdayacak gibi görünüyor ama emin değiliz. Gidişata bakacağız. Şimdi 400 bin kişi katılsa 106 lot düşer. 1802 TL yeterli oluyor. Ama tamamen eşit dağıtım olması, her yerden başvuru yapılacak olması bence kat ve kat fazla olacaktır. 800 bin kişi katılsa 53 lot 901 TL, yani yedek akçemiz 1000 TL'miz yeterli olur. 1 milyon kişi katılsa, hani son halka arzlarımızda tavan serisi güzel gidiyor ya. Hani tamam eşit dağıtım bir Gündoğdu gıda var ya önümüzde örnek. 7 tavan giden, hatta 8 günü es geçti, 9. gün gene tavan gitti. 1 milyon kişi katılsa 43 lot 730 TL yeterli oluyor. Bence 1 milyon kişi civarı katılım olacaktır. 1000 TL aşağısı yeterli olacaktır. Ama ben yine de ne olur ne olmaz buna da 1500 TL'lik bir yedek akçe ayırmayı düşünüyorum şimdiden. Onaylı izahname bir gelsin, bir görelim. Detaylar bir belli olsun. Bilmediğimiz şeyler var mı? Değişik bir şeyler olacak mı? Daha fazla ortak satışı falan mesela. Bunlar onaylı izahnamede belli olur. Kısa kod belli olur. Tarihler belli olur. Bunların hepsini buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.